Gaziantep'ten Kanal beş'ten mutlu akşamlar. Bugün dört Mart iki bin on üç Pazartesi bir ana haber bültenine birlikteyiz sizlere sevgili izleyiciler. Ve Kanal beşin bir özel röportajıyla başlıyoruz ana haberimize. Suriyeli Muhalif Güçler Ulusal Koalisyonu lideri Muaz El Hatip Gaziantep'teydi. Halep ve bölgesini idare edecek olan kişilerin seçimi amacıyla Gaziantep'e gelen Suriyeli Muhalif Güçler Ulusal Koalisyon lideri Muaz El Hatip Kanal beş'e çok özel açıklamalarda bulundu. Muaz El Hatip, Beşar Esad'ın Suriye'de Aleviliği çok iyi kullandığını söylerken şu anda orada kardeş kardeş birbirine düşürülüyor. Maalesef orada çok büyük bir katliam var. Şu anda füzelerle insanlar öldürülüyor. Ancak biz Türkiye'den gerçek kardeşliği gördük. Gerçek yardım bize Türkler yaptı diye konuştu Muaz El Hatip. Önemli konulara değinirken de yine Esad yönetiminin kendilerine silahlı güçlerle müzakereye oturmaya hazırız şeklindeki açıklamasını ise biz onların yalanlarından bıktık diye konuştu. Muaz El Hatip'in Kanal beşe yaptığı özel açıklamalar.
يعني الشعب السوري مر بظروف قاسية جدا، ولكن هو مصمم على
Suriye Muhalif ve Devrimci Güçler Ulusal Koalisyonu lideri Ahmet Muaz El Hatip, Suriye'de insanca yaşamak isteyen bütün gruplar adına savaştıklarını söyledi.
معنويات الثوار عالية، ويعني النظام رغم كل توحشه لم يستطع أن يكسر إرادة الشعب السوري.
Muaz El Hatip, bu ayaklanma belli bir grubun ayaklanması değil.
Şu anda Suriye halkı bu şu andaki ayaklanmada, mücahedesinde, cihadında samimidir ve e, şu andaki düzen de bu samimiyeti, bu e, cihadı da asla e, bertaraf edememiştir.
Bu ayaklanma Arap, Kürt, Türkmen, Sünni, Alevi, Süryani ne kadar grup varsa onlar için yapılmış bir ayaklanma. Dünyada başka ülke milletlerini yok eden diktatörler çıkmıştır. Ancak kendi milletini yok eden diktatör çıkmamıştır dedi. Gaziantep'e gelen Suriye Muhalif Güçler Ulusal Koalisyonu lideri Ahmet Muaz El Hatip, Bübüzade Vakfı'nda katıldığı toplantı sonrası Kanal beş'e ikinci yılını tamamlayacak olan Suriye'deki savaşı değerlendirdi.
معنويات الثوار عالية، ويعني النظام رغم كل توحشه لم يستطع أن يكسر إرادة الشعب السوري.
Şu anda Suriye halkı bu şu andaki ayaklanmada, mücahedesinde, cihadında samimidir ve e, şu andaki düzen de bu samimiyeti, bu e, cihadı da asla e, bertaraf edememiştir.
Ne kadar zafer, ne kadar, ne zaman gelecek?
Mete en-Nasr? Mete yani
يعني كأن هذا النظام المتوحش خلال خمسين سنة من الحكم الدكتاتوري قد زرع كثير من الفيروسات في الناس، فلا بد من وقت حتى تزول.
bildiğiniz gibi şu andaki bu düzen elli yıldır e, virüsler yükledi. Yani sıkıntılar var. elli yıllık bir sıkıntılı dönemden geçmişiz. Tabii birden hemen bu işin bitmesi söz konusu olamaz.
وفي الأشهر الأخيرة يعني فضح النظام نفسه بطريقة عجيبة جدا عندما بدأ يقصف المدنيين بهذه الصواريخ البالستية الطويلة المدى.
E, son e, aylarda özellikle de mevcut düzen, sistem e, bunu gerçekten de çok kötü kullanmaya başladı. Uzun, uzun menzilli füzeler kullanmaya başladı ve bunun farkında.
يعني في التاريخ يوجد حكام دمروا شعوبهم، دمروا الشعوب الأخرى، ولكن لا يوجد أحد دمر شعبه مثل هذا النظام.
Yani tarihte normalde milletleri yok etmiş e, diktatörler, yöneticiler vardır ama kendi milletini yok etmiş, kendi milletine savaş açmış hiçbir yönetici yoktur.
يعني قدم النظام إثباتات واضحة جدا كيف يكره البشر ويكره الإنسان ويدمر كل شيء.
Yani düşünün ki şu anda her şeyi yok ediyor, her şeyi yerle bir ediyor. Ee, gerçekten insanın nefret edeceği bir boyut.
ربما بعض الإخوة في تركيا رغم أنهم جيراننا لا يعرفون بعض الحقائق.
Ve e, bildiğiniz gibi e, Türkiye sınırımız, komşumuz olmasına rağmen belki de Türkiye'deki e, kardeşlerimiz dahi bu olayın farkında değiller.
يعني الشهر قبل الماضي قصف ستة وثمانين مخبز عليها النساء والأطفال.
Yani geçen ayın içerisinde altmış sekiz tane kadın, çocukların olduğu, yaşların olduğu e, mahzenleri bombaladı.
ومنذ أسابيع في اليوم الأول للامتحانات في الجامعة قصف جامعة حلب،
Yani e, son zamanlarda, son haftalarda bildiğiniz gibi e, Halep Üniversitesi'ni, öğrencilerin olduğu yeri bombaladı.
فقتل ثمانين شاب وفتاة مثل الورود.
Ve bildiğiniz gibi seksen civarında, gelen haberlere göre seksen civarında genç kız ve erkek çocuklar öldü.
ومنذ أيام أحرق الجامع الأموي والمكتبة الوقفية في حلب.
Ve e, Halep'teki Emevi Vakfiyesini ve benzeri böyle külliyatı vesaire bombalıyor.
وأخطر من كل هذا أنه يضع الشعب السوري في مواجهة بعضه.
Ve maalesef daha da bundan tehlikelisi e, Suriye'deki kardeşleri karşı karşıya getiriyor. Suriye'deki halkı karşı karşıya getiriyor.
هو يحاول تحريض الناس على بعضهم.
Ve e, şu andaki düzen birini diğerine karşı e, sıkıntılı hale getiriyor.
بعض الناس يقولون هذا النظام نظام علوي.
Ve bazıları da bunun Alevi bir sistem olduğunu, düzen olduğunu.
نحن نقول العلويون هم إخواننا في البلد،
Biz şunu söylüyoruz. E, Suriye'deki Aleviler bizim kardeşlerimizdir.
وهو يضعهم في الواجهة من أجل توحشه وهو لا يسأل عنهم.
Ve bu kendi vahşetini ortaya koymakta. Bu başka bir manası yoktur yani.
لو كان يحترمهم حقا كان طور المناطق التي يعيشون فيها.
Eğer gerçekten Alevileri, oradaki bu insanları sevmiş olsaydı, onların haklarını korumuş olsaydı o bölgeler zaten gelişmiş olurdu.
أنا يعني أنفقت نصف خدمتي العسكرية في تلك البلاد، في تلك الأراضي،
Ben kendi askeri görevimi, askerlik görevimi o bölgede geçirdim yarısını.
وفي عدة مرات كنت أبكي
Ve defalarca o manzaradan dolayı da ağladım.
لأن هذه القرى العلوية كانت من أفقر القرى في سوريا،
Ve e, bu bölgedeki insanlar, Alevi köyleri en fakir e, halktır, bölgedir e, Alevilerin olduğu köyler.
وكل واحد يزور الساحل يعرف هذه الحقيقة.
Eğer kim zaten sahil bölgesine, sahil şeridine giderse bunu zaten rahatla görür.
هو لم يبني بنية تحتية أبدا في تلك المناطق.
Yani kesinlikle onlara bir yardım, e, bir insani boyutta bulunmamıştır.
فهو يستغل هذه الأمور فقط ليوقع العداوة بين مكونات الشعب السوري.
Bunu sadece Alevilik kullanıyor. Kullanarak da e, yerinde kalmak istiyor. Halkın arasında bölüm, bölücülük oluşturuyor.
الثورة السورية ليست ضد أي مكون من مكونات الشعب السوري.
Şu andaki e, Suriye e, ayaklanması, buradaki cihat kesinlikle herhangi bir birilerine karşı olmuş değildir.
ونحن كنا نقول هذه الثورة من أجل كل سني وعلوي وشيعي ومسيحي وكردي وعربي وتركماني
Ve biz diyoruz ki ilk günden beri bu ayaklanma, e, Suriye ayaklanması asla ve asla bir grubun değildir. E, Sünni'nin, Alevi'nin, Kürdün, Arap'ın, Türkmen'in tüm gruplarındır.
والسريان والأشوريين وكل مكونات الشعب السوري.
Yani Suriye'yi oluşturan tüm e, gruplardan, Süryani vesaire ne kadar farklı gruplar varsa herkesin e, için yapılmış bir ayaklanmadır.
المشكلة الأساسية التي نعيشها هي الظلم، وهو الظلم أتى من هذا النظام، من هذه العصابة التي تحكم الناس.
Yani şu andaki var olan şey bu sistemden, bu düzenden gelmiştir. Bunlar bu hale getirmiştir olayları.
وهو عندما يقصف المدنيين لا يميز بين أي إنسان وآخر.
Yani normal bir bombaladığında e, sivil halk, ondan sonra silahlı, çoluk, çocuk fark etmiyor. Orayı bombalıyor.
ونرجو الله تعالى أن تكون نهايته في أشهر قريبة.
Ve inanıyoruz ki, ümit ediyoruz ki Rabbimizden en yakın zamanda, kısa aylarda, yakın aylarda bu inşallah, inşallah sonuçlanacaktır.
Suriye Ulusal Koalisyonu Başkanı El Muaz El Hatip bu süreçte Türkiye'den çok büyük kardeşlik, iyilik ve yardım gördüklerini de belirtti.
في تركيا جميعا شعبا وحكومة،
Ben özellikle Türkiye'deki halka, Türkiye'deki kardeşlerime ve hükümete e, desteklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
لأن الإنسان وحده هو الذي يحس بأخيه الإنسان.
Ve insan e, ancak tek başına e, bunları kardeşinden hissedebiliyor. Kardeşliği burada görüyor.
ويشرفني أن أكون اليوم في جمعية بلبل زادة التي تتعامل بإنسانية مع كل الناس.
Ben şu anda olduğum Bülbülzade Vakfı'nda da e, değerli dostlarıma da teşekkür ediyorum. Güzel bir ortam vardı.
وأرجو لكل إخواننا الأتراك جميعا واحدا واحدا حياة كلها طمأنينة وعدل وأمان.
Ben Türkiye'deki her insana, her e, kardeşime tek tek özellikle de bu güzellikleri yaşadıkları için, bize yaşattıkları için bu duygularından dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Muaz El Hatip, Suriye Dışişleri Bakanı Velid Muallim'in silahlı güçlerle görüşmeye hazırız şeklindeki açıklamasını da değerlendirirken, biz bunların bu sözlerine alıştık. Maalesef yalancılıktan başka hiçbir şey yok.
Bizim istediğimiz zaten askeri bir düzen değil, sadece ve sadece insanın hakları. Şu anda yüz altmış bin, yüz yetmiş bin civarında esir var. Medeni insanlar onların ellerinde ve bunlardan binlercesi çocuk ve kadın. Bu basit teklifimize dahi yok dediler diye konuştu.
Şimdi e, Suriye Dışişleri Bakanı bir açıklama yaptı. Velid Muallim e, silahlı güçlerle e, görüşmeye, oturmaya hazırız şeklinde. Onu nasıl değerlendiriyor?
وزير الخارجية النظام وليد معلم كان في البيانات حوار مفتوح مع المجاهدين أو في ثورة مع الجيش الحر.
Moskova'da yaptı.
نحن تعودنا على هذا النظام فقط يتقن الكذب وكسب الوقت.
Biz bunların bu sözlerine alıştık. Maalesef yalancılıktan başka bir şey yoktur.
نحن الذين عرضنا التفاوض من أجل الرحمة بهذا الشعب الذي يقصف في الليل والنهار.
Yani bizim gecemizi ve gündüzümüzü harcayarak yaptığımız şey bu ümmetin şu andaki halini daha iyi bir noktaya getirmektir.
وقلنا الشرط الأساسي الذي نريده ليس شيئا عسكريا ولا سياسيا،
Bizim istediğimiz zaten askeri bir düzen vesaire değil.
فقط أمر إنساني،
Sadece ve sadece insanın hakları, hukuku
وهو إطلاق سراح المعتقلين.
ve şu andaki e, tutuklu olan insanların, medeni insanların bırakılmasıdır.
يوجد بين مئة وستين ومئة وثمانين ألف معتقل في سوريا،
Şu anda yüz altmış yüz yetmiş bin civarında, yüz altmış yüz yetmiş bin civarında esir var. Medeni insanlar onların ellerinde.
منهم آلاف النساء والأطفال.
Ve bunlardan binlercesi çocuk ve kadın.
حتى هذه الخطوة البسيطة رفضها النظام.
Bu basit teklifimize dahi yok dediler.
Başbakan Erdoğan sürekli kendisinden kardeşim diye bahsediyor.
رئيس الوزراء التركي رجب طيب أردوغان كلما يتكلم هو يقول أخي أخي معاذ.
والله نحن نشعر بكل الإخوة في تركيا أنهم إخوة لنا، فكيف بالناس الكبار الذين يحرصون على إخوانهم في تركيا وفي سوريا.
Biz Türkiye'deki her insanı kardeşimiz olarak görüyoruz. Kardeş olarak bildik. Tabii bunların sorumluları, yöneticileri daha fazla bu sorumluluktadılar.
نحن نلاحظ ما يجري من في تركيا من تقدم اقتصادي ومن أمن ومن استقرار، ونقول أن هذا شيء يعني نفتخر به جميعا،
Ve biz zaten şu andaki Türkiye'deki değişimi, e, güvenliği, ekonominin gelişmesini, bu gelişmeleri çok iyi görüyoruz ve bundan dolayı da çok mutluyuz.
ونتمنى لكل الإخوة في في تركيا الحياة الآمنة المستقرة.
Ve e, ümit ediyoruz ki Türkiye'deki her insan da mutlu bir şekilde yaşasınlar.
بارك الله بكم، تشكرات.
Evet, MUAZ El Hatip Gaziantep'te çeşitli temaslarda bulundu. Dün akşam Bülbülzade Vakfı'ndaydı ve Suriye'de savaşın ikinci yılı sebebiyle Bülbülzade Vakfı bir takım bazı anma etkinlikleri düzenleyecek. MUAZ El Hatip Bülbülzade'yi ziyaretinde Başkan Turgay Aldemir ve diğer yöneticilerle görüştü.
Seçimler hayırlı olsun.
Hayırlı mübarek inşallah.
Suriyeli Muhalif ve Devrimci Güçler Ulusal Koalisyon Lideri MUAZ EL TABİP, Bülbülzade Vakfı'ndaki sohbet toplantısına katılanların bazı sorularını da yanıtladı. Bülbülzade Vakfı Başkanı Turgay Aldemir, Kanal beş Onursal Başkanı Hayri Ünal ile Suriyeli yöneticilerin katıldığı toplantıda istişare de yapıldı. Bülbülzade Vakfı Başkanı Turgay Aldemir, Suriye'deki çeşitli meslek gruplarını Gaziantep'te ağırlayarak bir yol haritası belirlemeye çalıştıklarını, mazlum halka destek için ellerinden gelen çabayı gösterdiklerini söyledi.
إن شاء الله.
Orada adalet ve merhamet yeniden eskiden olduğu gibi hakim olur.
إن شاء الله ترجع العدالة والرحمة مثل ما كانت سابقا قبل عهد الأسد.
إن شاء الله.
Hep beraber sizin arkanızda Emevi'de cuma kılarız inşallah.
وإن شاء الله كلياتنا خلفك بنصلي صلاة
استغفر الله.
Üstad Emevi'nin imamıydı.
صلاة في الجامع الأموي.
الله يبارك فيكم. الله يبارك فيكم.
بيعرفون انه الشيخ هو
Evet.
بيعرفوا.
خطيب الأموي.
İnşallah ondan sonra da Kudüs'te kılarız.
وبعدين بعد سوريا إن شاء الله في القدس بإذن الله.
إن شاء الله.
İnşallah. Burada yüz on tane hukukçuyu bir araya getirdik.
يوم الخميس كان مئة وعشرة حقوقيين موجودين هون كمان.
ما شاء الله.
Ee, hukuk
كان في صلحة للمحامي.
اجتمعنا
sistemi, Suriye'de olanlar, insan hakları ihlalleri, birlikte ne yapabiliriz bunu konuştuk.
عملنا دير... عملنا اجتماع وتحادثنا بأمور حقوق الإنسان ومستقبل سوريا الحقوقي.
Önümüzdeki ay sonu da Suriyeli sanayici, iş adamı, esnaflarla Türkiye'dekilerini buluşturacağız.
والأسبوع والشهر القادم الصناعيين ورجال الأعمال راح يكون في لقاء هون مع رجال أعمال وصناعيين أتراك.
Yardımlaşmaları için.
ما شاء الله.
Hanımlar bir araya geliyorlar.
وعم نجي نعمل تجمعات للنساء.
Biz aslında bir aile olduk.
نحن صرنا عائلة واحدة بإذن الله.
إن شاء الله. إن شاء الله.
İnşallah.
نرجو الله تعالى.
Ee, görebildiğimiz kadarıyla bu kesimler arasında irtibatsızlık var.
عم نحاول أو لاحظنا أنه بين هالمجموعات هي في روابط متقطعة أو مكسرة، يعني ما في روابط.
İlim adamlarımızla e, hukukçularımız arasında mesafe çok fazla.
في لاحظنا أنه بين العلماء الدين والحقوقيين مسافات كبيرة كتير.
صحيح.
Bunu buluşturmamız gerekir.
عم نحاول أو لازم هدول نقربهم من بعضهم.
تمام.
Bunun için her konuda biz sizlerle burada sulhun, barışın hakim olması için çalışmaya gayret ediyoruz.
لذلك نحن معكم رح نعمل على توحيدهم من أجل السلم في المستقبل.
هو
Türkiye'nin her tarafında da e, Suriye geceleri yapıyoruz. Dün İstanbul'da yaptık.
في في جميع أنحاء تركيا بنعمل ليالي من أجل سوريا.
Bizim Suriye işini koordine eden arkadaşlarımız İstanbul'dalar şimdi.
اللي اللي عم بيقوموا بهالأعمال، إدارة الأعمال الأتراك الآن هن في إسطنبول.
E, on beş ile yirmi beş, on beş ile yirmi beşi arasında Suriye'yi e, anma haftası dolayısıyla
من خمسة عشر ل خمسة وعشرين في خمسين ب خمسين محافظة في تركيا راح يكون في
elli ilde resim sergisi, Suriye'ye destek programları yapacağız.
معارض للرسم لدعم الحراك السوري.
Devrimin Suriye'deki
مرور سنة أو مرور سنتين على.
Ve Halep'te yıkılmış binaların altında yaşam mücadelesi veren insanlara yardım yapılıyor. İnsani yardım.